Merhaba. Merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Evet arkadaşlar, sizler bana yorumlarda çok güzel sorular soruyorsunuz. Çok güzel yorumlar yapıyorsunuz. Tabi arada sitem eden de var. Ama ben hepsine ayrı ayrı teşekkür ediyorum sevgili arkadaşlarım. Her zaman her videomda sizleri yorumlara bekliyorum. Şimdi arkadaşlar, çiçeklerde sineklenme olabiliyor. Evet, benim çiçeklerimde çok şükür maşallah yok. Ama bununla ilgili çok yorumlar alıyorum. Ben de şöyle birkaç çiçeğimi önüme aldım. Sizlere bu sineklerle ilgili neler yapıp onları nasıl yok edebiliriz? Onunla ilgili küçük bir bilgi vermek için bu videoyu hazırladım. Arkadaşlar şimdi sineklenme diyorsunuz. Küçük sinekler ya da solucan oluyor, bitlenme oluyor diye yorumlarda söylemişsiniz. Eğer ki küçük sinekleriniz var ise çiçek üzerlerinde, şimdi bende yok. O yüzden gösteremiyorum ama tahmin edebiliyorum. Küçük sinekleriniz var ise onlara şu şekilde kül koyabilirsiniz. Bu kül toprağın şöyle etrafına birazcık yerleştirin. Şöyle daire şeklinde yerleştirin arkadaşlar. Bu sinekleri kovuyor. Kül gerçekten sinekleri kovuyor. Hem de toprağı da besleyebiliyor. Bunun dışında sineklerinize evet <laughs> çiçeklerinize başka ne yapabilirsiniz? Bir kabın içerisine böyle cam sil kapları oluyor ya arkadaşlar, fıs fıslı. Onun içerisine Arap sabunu, yani onu ağzına kadar suyla doldurun. İçerisine 1-2 damla Arap sabununu koyun. Sonrasında birazcık da sirke koyun arkadaşlar. İyice onu karıştırın. Sonrasında şöyle çiçeklerinizin dallarına pıs pıs yapın. Bu da Arap sabunu da sinekleri kovmaya birebir. Bir sene balkonumda çiçeklerimde yanında biberler vardı arkadaşlar. Biberlerden çiçeklerime bit geldi. Biberlerim bitlenmişti daha doğrusu. Böyle yaprakların altında minicik minicik bitki bitleri vardı. Belki bununla ilgili videomda vardır. Ben de oradan biliyorum. Bunları araştırmıştım. Bu şekilde uygulamıştım. Gerçekten bitlerden kurtulmuştum arkadaşlar. Aynı şey sinekler için de geçerli. Denemenizi tavsiye ederim. Sinek sorunu yaşıyorsanız sevgili arkadaşlarım.
Evet, şimdilik bu kadar. Yine bana yorumlarda istediğinizi sorabilirsiniz. Ben sizlere hem yazaraktan hem de bu şekilde video olaraktan hazırlayıp cevap verebilirim sevgili arkadaşlarım. Sizleri seviyorum. Instagram hesabım var arkadaşlar. Aynı Renkli El İşi Dünyası. İsmim aynı. Aynı profil resmim ile sizleri orada görmek isterim. Kendinize çok iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Görüşürüz.